Çikolata çok seviyor.
Ha.
Yemeği de çok seviyor.
Evet.
Maşallah sizin gibi yani.
Ka- ka- kaç maşallah sizin gibi. O ne demek yani maşallah.
Yani uzun boylu, biraz etine dolgun. Ben zaten öyle severim.
Peki bir şey soracağım. Ka- kaç kilo aldı İlker? Ev, evlendiğinden beri.
on beş. on beş. O on üç diyor ama on beş.
Ka- kaç kaç kiloydu?
Yani yetmiş beş falandı.
Ha.
Bayağı doksana doğru gidiyor şu an.
yetmiş beşti.
Hı hı.
Yet-
Yani şu yanaklara baksanıza. Tostik.
bu bu ha, ne zaman çekildi bu? Bu yaz mı?
Bu yaz. Ama boyu uzun olduğu için çok göstermiyor.
Bu, bu yaz. Peki normalde yemesine falan önem veriyor mu?
Evet.
Yani ne mesela en çok sevdiği şey ne? En çok mesela hangi?
Sucuk.
Sucuk. Onu da sen yapmıyorsun herhalde.
Yemin ederim yedi yirmi dört sucuk yapsam yer.
Şöyle Allah aşkına şu göz, gözlerini böyle kırpmadan bana şu şeyi anlat. Şu İlker'i anlat bana. Yani bak gözlerin bir şu, hayır bak bir bak bir bak.
Neyini anlatayım?
Bak şu gözlerin içine baka baka anlat İlker'i.
Aa, oğlun geldi.
<laughs> Tatlı mı tatlı?
Ha.
Tostik mi tostik?
Tostik bizi vallahi izleyince görecek tostik mi tostik diye.
Yani minnoş ponçik, zaten ben onu öyle seviyorum.
Ee.
İnanır mısınız Onur Bey, ben diğer kanepede bile oturamam. Hemen yanıma gelir, illa yanımda oturacak.
Allah ne kadar büyük bir aşk.
Ben de öyle.
Allah bana da verir inşallah öyle bir aşk.
Ay inşallah vallahi.
Vallahi. Vallahi ne güzel.
Öyle işte, dünyaları sığdıramıyorum öyle.
Dünyaları sığdıramıyorsun. Gözlerin doldu şu anda.
Evet aşk. Yok.
Bak bak bakalım arkada kim var?
Aşkım.
Eşim geldi. O kadar mutlu oldum ki. Onur Bey beni lafa tuttu. Ya ben de anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Arkama dönünce şok oldum. Gerçekten hiç haberim yoktu. Ekibe teşekkür ediyorum. Gerçekten şok. Ay bir de iki dirhem bir çekirdek hazırlanmış ya.
Ya. Ya işte böyle sürpriz yaparız.
Ya şok oldum gerçekten.
İlker hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Onur Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ya şok oldum.
Vallahi İlayda böyle bir sürpriz yapalım dedik.
Evet.
Her gün mutlaka Gelinim Mutfakta da bir İlker lafı geçiyor.
Ya.
İlker şöyle, İlker böyle. Hiç de kilo almamış adam manken gibi.
Şöyle koyayım.
Sen diyorsun on üç on beş kilo aldı diyorsun da.
Yok aslında zor girdim. <laughs> Evet.
Biraz zor giymiştim.
Ha. E hadi bakalım sizi şöyle biraz baş başa bırakalım.
Ya şu yakışıklı ne yapıyor?
Kızlar siz de şöyle gelin benimle diyeyim.
Nasıl gidiyor?
Hani şurada bir sohbet edelim yani.
İyi gidiyor. Aşkım iyi ki geldin. Ay çok mutlu oldum.
Canım aşkım benim.
Bir de o... <laughs> Ya o kadar çok teşekkür ediyorum hepinize.
Bugün İlayda'nın eşi İlker geldi. Benim kocam şöyle tombiştir, böyle tombiştir dedi. Hiç de tombiş bir kocası yokmuş. Bence kayınvalidesine gönderme yapıyor. Zayıftı, ben kilo aldırdım diyordu ya. Maalesef canım, kocanı kilo aldıramamışsın.
Eşimi de göstereyim de.
Ha.
Gel aşkım.
Bak bir gö- göster bakalım eşini de.
Kızlar bakın.
Selam herkese.
Kızlar bakın kocam.
Tanıştıralım Didem, Aysun, e,
Mutluluklar dilerim.
Aynen göster.
Zeynep.
Memnun oldum. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz,
Zaten
Hoş bulduk.
memnun olduk.
tanıyorsundur Didem,
Allah mutluluğunuzu daim
Evet.
Aysun, Zeynep.
etsin inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Ay ne diyeceğimi de bilmiyorum.
İlker, seni bulmuşken hazır. Şöyle birkaç sorum var.
Tabii.
Şimdi İlay- İlayda'nın en sevdiğin yönleri ne?
Ben kekimi keseyim ben.
Kaçma kaçma dur. Bak bir şey söyleyeceğim. Süre bir önemli değil.
Tamam.
Burada ilk İlker'i bulmuşuz.
Zaten kekimi keseceğim, içini yapacağım.
Ha.
Bana ne, ben süre bitse de uğraş.
Aynen. Evet İlker, İlayda'nın sevdiği huyları.
Benim sevdiğim mi?
Evet, senin İlayda'da sevdiğin huylar.
İlayda. Ya çok düzenli. Yani f- aşırı titiz.
Aha.
Benim dağınıklığım eskiden çoktu. Onları toparladı. Yani beni bir nevi değiştirdi.
Zaten senin hakkında her türlü bilgiye sahibiz çok şükür.
Evet.
Bütün Türkiye olarak artık senin hakkında ne yediğini, ne yemediğini, sabah nasıl uyandığını, akşam nasıl yattığını her şeyi biliyoruz.
Evet. Bir de çok çalışkandır.
İlayda sayesinde.
Tuttuğunu koparan bir huyu var, özelliği var.
Aha. Aha.
İstediği her şeyde başarılı olabilir. Yani o yüzden çok güveniyorum.
Bana gaz veriyor, akşam evde proje çizdiriyor.
Gözüm...
Peki bir şey soracağım, merak ettiğim. Şimdi bu pandemi öncesinde tabii ki hani şirketler vardı, ofisler vardı falan.
Evet.
Bu pandemiyle beraber hani home office çalışmaya başladık. Yani evden çalışmaya başladı birçok insan, öyle söyleyelim ki sen de bunlardan bir, bir- birisin herhalde.
Hı hı.
Evet, iş
Evet.
E, fakat e, pandemiden sonra böyle bir bir Haziran'dan sonra özellikle böyle bir alışmışsınız evden çalışmaya falan.
yerini kapat.
Hani öyle bir şey duydum ama İlayda dedi ki hayır dedi, ben dedi kıskançlığımdan dedi işe göndermiyorum. O yüzden de evde çalışıyor dedi.
Biraz kıskançlığı var. Yani
Biraz mı çok mu?
çok sayılır.
Çok çok sayılır.
<laughs> Niye satıyorsun beni ya?
Ee?
Sat.
Ben, ben evden çalışmaya başladıktan sonra baktı zaten aa işler böyle de yürüyormuş. O zaman dedi ki madem öyle evde de kalabilirsin.
Hı hı.
Gerek yok başka bir yerlere gitmene.
Hı hı.
Ofis açmıştık daha önce, kapattıktan sonra artık dedi evde kal en iyisi.
Hı hı.
Yok yani. Gerek yok. Kendi fark etti.
Hı hı.
Gerçi şimdi bir teklif aldı da.
Ha. Hadi bakalım.
İlk, ilk sorduğu şey orada çalışan kız var mı?
Kız yok mu?
Orada çalışan kızlar mı? Ha bir de İlayda bekar erkek sevmiyor. Bekar erkek arkadaşı sevmiyor değil mi?
Evet, evet.
Evet, hiç sevmiyorum.
Evet. Genelde evli kadınlar genelde e, kocalarının arkadaşlarının bekar olmasını çok sevmiyor. İlayda bunlardan biri.
Yani şöyle, evli çiftlerle görüşmek daha iyi ama e, evli mutsuz çiftlerle görüşmüyorum. Onlar bizi de etkiliyor.
Hı hı.
Öyle.
Gö- onlar etkiliyor, o yüzden görüşmüyor. Daha önceden başınıza geldi mi öyle evli mutsuz?
Yok, gelmedi.
Ha.
Ama büyüklerinden öyle tavsiye aldım.
Güzel. Yani Gül, Gülcan Hanım da. Öyle bir tavsiyeler geldi herhalde.
Evet.
Aa bak an- anne de orada.
Anneme de selamlar.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de e, şahane bir çiftsiniz.
Çok teşekkürler.
Evliliğin daha bir yıl.
Bir yıl, evet.
O doldu mu?
Doldu.
Daha...
Bir, bir buçuk oldu hatta.
Ha bir, bir buçuk oldu hatta.
Ne güzel vallahi. Allah daim etsin mutluluğunuzu.
Çok teşekkürler.
Size çok teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda böyle müjdeli haberler alırız, böyle aileniz genişler
Bana
İnşallah.
diyelim yani. İlker, sana çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sürpriz yaptın eşine. Ayağına sağlık.
teşekkür ederim.
Gel öpeyim seni.
Seni birazdan annenin yanında e, gö- gelecek gelecek.
He.
Vallahi. E beraber geçelim.
Tamam.
Haydi biz kayınvalidelere gidiyoruz.
Vallahi eşim her zaman beyefendidir, sakindir, hiç beni kırmaz. Baksanıza ekibi bile kırmamış geldi yani.
Kim, kim, kimi getirdim ben size?
Oğlumu getirdiniz. Teşekkür ediyorum.
İlker'cim annenin yanına alabilirim seni.
Gel anne.
Orada perdeyi de kapayalım. Perdemiz de kapansın.
Güzelim benim.
Hadi İlker buradayken ben sorayım. Bugün bir değişiklik olsun.
Tamam. Ey annem benim.
Gülce Hanım, hadi sizden başlayayım.
<laughs> Başlayın.
Gelininizin evinde buzdolabını açabilir misiniz?
Tabii ki açarım. Açarım.
Peki e, İlker sana da sorayım. Annen sizin evinize geldiğinde rahatça açabilir.
Tabii.
Buzdolabını da açabilir.
Kendi evi gibi kullanır zaten.
Aha.
Evlerimiz de yakın olduğu için artık çok fazla kez geliyor.
Aha.
Yani hiçbir sorun yaşamayız.
Çok çok fazla geliyor zaten.
Hatta açması bizim için daha iyi tabii yani.
Herhangi bir sorun olmuyor.
<laughs> Derliyor, topluyor çünkü.
Anladım. Nurten Hanım, buzdolabını açar mısınız Aysun'un?
Ee, açarım ama hani su içmek için e, veya bir şey almak için alır, kapatırım, karıştırmam.
Neyi karıştıracaksın zaten?
Yani hani dedi ya atacakları atarım falan dedi ya.
Bu şey mi? Ha.
Ne var ne yok bakarım.
Ben hani atılacak bir şey var mı diye bakmam bile.
Ama İlayda zaten bir aylık alışveriş yaptığı için marketten onun bozulma ihtimaline karşın onu
Evet, bir aylık alışveriş yaptığı için.
Çok yüksek.
diyor yani aslında.
Evet, bazen e, süt açılmış oluyor. Şimdi bunlar işe gidip geliyorlar. Bazen süt yarım kalıyor orada.
Hmm.
Koklarım eğer ekşime varsa, eğer ekşimemişse hemen ondan e, İlayda geldiğinde derim. İlayda buna hemen bir puding veya sütlü bir şey yapalım.
Ha.
Neden? Hani belki yanlış anlayabilir.
Anladım.
Vallahi yoksa kötü bir niyetten değil.
Sabahat Hanım?
Ben de açarım.
Tabii. Açarsınız.
Evet. Hiç kendi evim gibi bir şey rahat rahat açarım yani.
Hiç önemli değil yani. Açarım.
Evet.
Gelin buzdolabını, ne olacak? Yasemin Hanım?
Peki öyle karıştırır mısınız?
Ya karşıda hani bir şey lazım olsa kendime alayım,
Aslında ben hiç karıştırmam, hiçbir şeyini ellemem.
Pardon.
Pardon, pardon.
yerim şey yap.
Ha.
Aslında ben hiç karıştırmam, ellemem hiçbir şeyinde. O zaten e, bundaki önceki şeylerde de söylemişti.
Zaten Zeynep açtırmaz bana buzdolabını.
Yok, açtırmaz değil. Ben açmıyorum, o bana kızıyor hatta. Niye açmıyorsun, niye bakmıyorsun, ne istiyorsan ye diyor ama benim bu prensibim kimsenin bir şeyini karıştırmadığım için onu da fazla açmam. Anca bir su içerim.
Ama diyelim susadınız, dolaptan su alacaksınız. O anda da kızın işi var.
Ha, açarım, tabii açarım o zaman, içerim. O bana kızıyor zaten, aç, iç, ye, iç diyor bana. Benim prensibim olmadığı için
Ha sen çekiniyor.
Ha, ben yerim.
ben fazla açmam ama su hazırsam alırım. Yemek ye- yiyeceğim mesela, alır yerim. Öyle yani, öyle karıştırmam fazla. Açarım aslında.
Hmm.
Ama gene bir döndü.
Peki bir şey
Ya niye döneyim?
Yine bir U dönüşü
soracağım. Niye mesela
Neden döneyim?
yaptı.
bir...
Açmam benim prensibim değil dediniz.
Gerçekten ben kızımda da öyleyim ama kimsenin bir şeyini karıştırmam.
Sevmem dedin. Sonra döndün, e, açarım, alırım, e, içerim.
Ama bir su içmeyi alırım yani. Bir acıkırsam alırım.
Ama açmam dedin. Hatta Zeynep bana kızar. Anne git al aç ye der dediniz.
Evet.
Sonra döndünüz.
E ben yapmıyorum işte.
E, alıyorum, yapıyorum. İşte ben bu yüzden anlaşamıyorum.
Ama su da alamam mı yani? Yiyecek alamam mı?
Yasemin Hanım'la bu yüzden anlaşamıyorum.
Allah Allah. Buna yanlış geliyor benim konuşmalarım.
Hiçbir sözünün arkasında duramıyor. Hemen geri vites yapıyor ya.
Buna ters geliyor benim
Allah Allah.
Bana ters bir insan neyse odur.
konuşmalarım.
Ne dediyse sözünün arkasında durur.
Valla ben açmam aslında. Ben açmam aslında ama susatırsam alırım.
Bak döndü yine. Yine döndü.
Yok, ben açmam aslında.
Ben döndüm falan, ben, ben bir şey söyleyeceğim.
Ben kimsenin
Deminden beri İlker'i izliyorum. İlk, İlker böyle.
<laughs> Çocuk da şaşırıyor.
Ya- yakalamaya çalışıyorum.
Nereye geldim ben? Nereye düştüm ben gibi.
Yakalayamazsın oğlum, yakalayamazsın.
Benim işim o kadar zor ki.